Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgül'ün mutfağında künefe yapacağız. Bunun için üç yüz gram kadayıfımız var. iki yüz gram künefelik peynir. Öncelikle tepsimizi yağlıyoruz. Şöyle bir parça margarinle iyice tepsimizi yağlıyoruz. Bir çorba kaşığı pekmez ilave ediyoruz. Pekmezle birlikte iyice tepsimizi yağlıyoruz. Şöyle bir parça daha yağ ekliyorum. Tepsinin iyice yağlanması gerekiyor kızarması için. Bu şekilde iyice yağladıktan sonra daha sonra kadayıfımızın içerisine bir miktar sıvı yağ ilave edip iyice karıştırıyoruz. İlk etapta tavanın içinde pişireceğiz. Aynı şekilde tavamızı da yağladık. Daha sonra kadayıfımızı yarısını altına her tarafına eşit gelecek şekilde seriyoruz. Bu şekilde her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra arasına peynir ilave ediyoruz. Peynirimizi çok kenar kısımlara yaymıyoruz. Çünkü eriyen bir peynir olduğu için kenarlardan taşıp tavaya yapışmaması için şöyle orta kısmına fazla kenara gelmeyecek şekilde yayıyoruz. Daha sonra kalan kadayıflarımızı peynirimizin üzerine her tarafını kapatacak şekilde çok kalın olmamak şartıyla seriyoruz.
Daha sonra üzerine iyice bastırmak için şöyle bir kağıtla şu şekilde iyice bastırıyoruz. Daha sonra ocağımızın altını açtıktan sonra kısık ateşte altı iyicene kızarana kadar bekleyeceğiz. Bu şekilde ara ara çevirerek altını üstünü iyice kızartacağız. Altının kızardığından emin olabilmek için şöyle kenarından kaldırıp bakıyoruz. Şu şekilde iyice kızarmışsa kadayıfımızı yağladığımız diğer tepsimizle birlikte çeviriyoruz. Tepsimizi üzerine kapatıp ters ediyoruz bu şekilde. Daha sonra altının da iyice kızarana kadar yavaş yavaş kısık ateşte iyice kızarana kadar bekleyeceğiz. Ocağımızın altını kapattıktan sonra tatlımız sıcak, şerbetimizi daha önceden hazırlamıştık. Soğuk soğuk üzerine döküyoruz. Bu şekilde ister fıstık ile ister ceviz ile süsleyebilirsiniz servis yaparken. Tatlımız servise hazır. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.